Herkese merhabalar. Bugün sizlere iki senedir kullandığım ve memnun olduğum Arçelik marka Telve Türk kahve makinesini tanıtmak istiyorum. Öncelikle kahve makinemizin biraz kısa bir tanıtımını yapalım sizlere. Bastığımız zaman mavi bir e, simgemiz var, ışığımız var. Burada su tankında yeteri kadar su bulunduğunu söylüyor. Eğer su tankında yeteri kadar su kalmazsa e, bu sinyal veriyor, yanıp sönmeye başlıyor. Eğer bir ölçek yapacaksanız, bir kişilik yapacaksanız bu düğmeye basıyorsunuz. Aynı şekilde iki kişilik yapacaksanız da bu düğmeye basıyorsunuz. Buradaki avantaj, misafiriniz geldiğinizde, geldiğinde veya ailenizden e, başkaları da şekerli ve şekersiz istediği zaman farklı e, şeker ölçülerinde yapmanıza olanak sağlıyor. Zaman kaybettirmiyor. Burada da su ayarı var. E, kahve fincanınızın boyutuna göre su ayarını e, sağlayabiliyorsunuz. Şimdi de kahve makinemizin su tankının e, nasıl çıkartıldığını gösterelim. Biraz güç isteyen bir durum olduğu için genelde eşim çıkartıyor. Su tankının içerisinde minimum ve maksimum çizgileri mevcut. Buna göre sularımızı dolduruyoruz. Şu üst kısmını da gösterelim. Şöyle bir alan var. Şu kısımdan suyumuzu dolduruyoruz. İçerisinde de kireç oluşmaması için ben genelde hazır su kullanıyorum. Çeşme suyu kullanmamaya özen gösteriyorum. Takılışını da gösterelim. Bu şekilde. Cezvelerimizi inceleyelim. Cezvelerimiz iki ölçek, maksimum iki ölçek koyabiliyoruz. Temizliğini aşağıdaki şu dönen parçasını çıkartıp yapabiliyoruz. Rahatlıkla da takıyoruz. Şu şekilde. Tam oturmasına dikkat etmemiz gerekiyor. Şöyle içerisinde de pişmesini sağlayan bir alan var ve iç kısmında da mavi ışık var. Bu da içini rahatlıkla görebilmemizi sağlıyor. Şimdi eşimle birlikte kendimize kahve yapmak istiyoruz. Sizler de görün ne kadar sürede pişiriyor. Bir, hatırladığım kadarıyla bir e, dakikada pişirim süresi var diye e, o şekilde hatırlıyorum. Şöyle bir, iki ölçek Türk kahvesine Şekerimizi de ilave edip şöyle bir çalkalayıp sadece tuşa basmamız yeterli. Çok kısa bir sürede pişiriyor ve fazlaca köpüğü oluyor. Birlikte izliyoruz ne kadar sürede yaptığını. Kırpmak istemedim o yüzden hep birlikte görelim. Sizler de e, en azından aklınızda fikir oluşmuş olur. Üzerinde zaten pişirme algılama e, sistemi mevcut. Piştiği zaman direkt sesle uyarı veriyor. Bu sesle zaten pişmeye yakın olduğunu anlıyoruz. Kilitleme sistemi mevcut. Şu an kilitli. Hiçbir şekilde onu hareket ettiremiyor. Bir çocuk mesela. Bu şekilde de uyarı veriyor. Buradaki sinyal hazır olduğunu söylüyor. Şöyle köpüğünü görün. Afiyet olsun.